Merhaba arkadaşlar, ben Richard. Ee, şimdi challenge'ımıza devam ediyoruz. Ee, oğlum bir tane yenmişti gladyatörlerden. Ben de yine buranın temizliği için e, otların bir diğerine geçtik oğlumla.
Babacığım ben söyleyebilir miyim kısaca?
Evet.
Arkadaşlar demek istediği bu iki otu temizlemek için onları öldürmeye çalışacak. Ben bir tanesini zor yendim ama o kaç dakikada yenecek bilmiyoruz. Ben helalinden on bir dakikada yener diyorum.
Geri dur bakalım. Wow, on bir. Teşekkürler. Ben sana on vermiştim. Sen on bir veriyorsun. İyi, kabul. Az geri dur.
Tamam.
Başlıyoruz. üç, iki, bir. Tırpan oldu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ben kendime beş dakika veriyorum. Hatta üç.
Ee, arkadaşlarımıza söyleyeceğimiz bir şey vardı. Onu unuttuk babacığım.
Like'la ve tıkla.
Abone unutma.
Abone ol unutma. Like'la ve tıkla.
Ve tıkla.
Abone ol.
Abone unutma.
Like'la ve tıkla.
Abone.
Abone ol.
Tamam.
Unutma. Bunlar bitti.
Arkadaşlar çok lazım like'larınız, söylediğim gibi önceki videoda. Çok lazım, o yüzden lütfen ka lütfen abone unutma.
Like'la ve tıkla. Abone ol unutma.
Like'la ve tıkla.
Ve tıkla.
Abone ol, ol unutma.
Abone ol.
Arkadaşlar. Arkadaşlar babam ikincisine geçti, çok iyi.
Evinizin otlarını, evinizin önündeki otları böyle boş zamanınızda korona günlerinde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Kamu spotu değerinde challenge'ımız evinizin önündeki otları temizlemenizde size moral verecektir, güç verecektir, heyecan verecektir. Çocuklarınızla güzel zaman geçirmenize sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, çok güzeldi benim gladyatör savaşım. Ama daha çok ot var arkadaşlar.
Beğendin mi Görkem? Kaç dakika oldu?
Tam iki dakika otuz yedi saniye arkadaşlar.
Vay, üç dakika demiştim, daha da erken.
Evet.
Teşekkürler arkadaşlar.
Bir sonraki videomuzda yine görüşürüz. Bye bye. Like'la ve tıkla. Abone ol unutma. Like'la ve tıkla. Abone ol. Unutma. Görüşürüz.